Tek tek geçelim. Nasıl isterseniz.
Bunu izlemiş miydiniz? Rauf, Sami, Burak.
Ben izledim abi bunu.
Ben bunu izlemedim.
Hatta çok yakın bir zamanda izledim.
İzle kanka Rauf, izle kanka.
İzleyeceğim.
Birinci olarak dünyanın yaşının 4,5 milyar 5 milyar yıl kadar olduğundan bahsettiniz.
4,5 aşağı.
Anladığım kadarıyla da Darwinizmin tutunduğu temel basamaklardan biri de bu. Eğer varsayarsak ki dünyanın yaşı 4,5 milyar yıl değil de daha aşağı bir seviyede olacaksa dolayısıyla Darwinizmin ihtiyacı olan süre elinde olmadığı için doğrudan bu sistem çökecektir, değil mi?
Hayır. Darwin zaten bu teoriyi ortaya attığı zaman dünyanın yaşı 100 milyon yıl zannediliyordu. 4,5 milyar yıl olduğunu yeni keşfettik.
Tamam ben
Yani Darwin'in zannettiğinden çok daha fazla zaman var.
o zaman 100 milyon yıl üzerinden konuşalım. Ben bu 100 milyon yılı nasıl bulduk?
Radyoaktif. Şimdi o 100 milyon yıl sağlam bir şeye dayanmıyordu.
Karbon 14'te bulduk.
Hayır efendim, karbon 14 50 bin yıldan önceye gider mi? Bak şimdi konuştuğun konuyu bileceksin. Karbon 14 50 bin yıldan önceye gitmez. Bakın. Şimdi bak arkadaşım. Eğer biraz önce hocamın söylediği din bilim diyaloğu olacaksa ya bilimi adam gibi öğreneceksin ya bilimden gelen adamlara saygı göstereceksin. Şimdi
Şöyle bakalım. Bir insana, yani bana deseler ki atan maymun, maymunlardan geliyorsun. Çok zoruma gidiyor. Soralım burada çoğu arkadaşa. Çoğu arkadaşım da zoruna gidecek. Çünkü hiç kimse
Niye
İngiltere'de bir
atasının
abi?
lady'nin de çok zoruna gitmişti.
Neden?
Bayılmış kadın söylenince.
hiç kimse atasının hayvan olduğunu kabul etmez bence. Fakat Adem, ya ben Adem oğlu olduğuma inanıyorum.
Benim bir sorunum yok.
İnsan olduğuma inanıyorum. Şunu söylüyorum. Burada bu görüşe, sizin görüşünüzü inanarak en azından kendi atalarıma saygısızlık etmek istemiyorum. Onu söylemek istiyorum. Eyvallah hocam.
Şimdi bak arkadaşım, sen bir şeye inanmak istiyorsan helal olsun, inan. Hiç itiraz yok. Ama zannetme ki sadece inanarak bu kainat hakkında bir bilgi sahibi olursun. Ve eğer bu kainat sana vurmaya kalkarsa onun karşısında durabilirsin. Bak, iklim değişiyor. Geçmişte de değişti, bugün de değişiyor. Günün birinde bu insanlık aç kalırsa onu din değil bilim kurtaracak. Başka yolu yok.
Fakat din de burada bir iyi bir amaç olacak. Yani şimdi kesinlikle.
Hayır, hayır, hayır. Akıllı komutanlar kurtardı.
Sesiniz
Ya Balkan Harbi'nde inancın niye kurtaramadı? Balkan Harbi'nde canını okudular. Dalga mı geçiyorsun ya? Yani aynı asker orada da vardı, orada da vardı.
Ay!
Şöyle bir örnekte bulundu. 8 milyon yıl öncesinde Karadeniz 140 metre aşağıdaydı.
Hayır efendim, 8 bin yıl önceydi o. Ama sen milyonlarla binleri karıştırıyorsun.
8 bin. O daha iyi, o daha iyi.
8 bin yıl.
<laughs> 8 bin yıl önce, 8 bin yıl önce Karadeniz 140 metre aşağıdaydı.
140 metre.
Şu an 140 metre o seviyeye göre daha yukarıda. Yani bence o kadar uzağa gitmeye gerek yok. Şurada 2 ay öncesine kadar barajlarımız, İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul çevresinde büyük bir su sıkıntımız vardı. Barajlarımız %10'un altındaydı. 2 ayda Cenab-ı Allah sizin gibi böyle yanlış düşünen insanların olmasına rağmen Gene bize lütfetti de suyunu ikram etti. %90'ın üzerine çıktık 2 ayda. Demek ki Cenab-ı Allah istediği zaman sıkıntı yok.
Vallahi Ankara hep günahkar dolu herhalde. Ankara'da bir şey yok.
Maalesef. Maalesef. Bir de
Yani bunun Allah'la alakası yok arkadaşım.
şöyle bir mantıki çıkarımımı söyleyeyim. Şöyle bir çıkarımda bulunup bitireceğim. Şöyle bir mantık yürütürsek eğer bizim dediğimiz doğruysa, ki bizim dediğimiz doğru.
Ha.
Bizim
What the fuck?
Ya o zaman tartışmaya lüzum yok.
öbür tarafı da söyleyeceğim bir saniye. Bizim bir kaybımız yok. Lakin sizin dediğiniz doğruysa veya sizin dediğiniz yanlışsa sizin sorunuz maalesef.
Sen bunu kim söyledi? Sen kim söylediydi bunu biliyorsun değil mi?
Hazreti Ali söyledi bunu.
Pascal.
<laughs> Pascal kim?
Bu Pascal.
Hazreti Ali söyledi diyorum. Daha önce yaşayan.
Ha?
Gazali, Gazali. Hazreti Ali'den, Hazreti Ali'den naklen Gazali.
Hazreti Ali'nin bir sözüdür bu.
Pascal Gazali'den alıyor yani.
Öyle mi?
Öyle tabii.
Helal olsun.
Öyle tabii.
Bak. Bak. O zaman yani bak ben yeni bir şey öğrendim.
Ondan daha
Teşekkür ederim. Fakat ben, bak
önce de Hazreti Ali Efendimiz var.
Buna
arkadaşım, ben eğer bir Allah varsa ona karşı namusluyum. Ben Allah'ı aldatamam.
Öyle gözükmüyorsunuz burada.
Ha ben menfaatim için inanmam. Ben hocam ne dedi?
Kimse öyle inanmıyor.
Evet.
Hocam ne dedi? Eşhedü dedi. Ha sen demek ki öyle yapmıyorsun.
Kimse menfaat için inanmıyor zaten. Gerçek olduğu için inanıyoruz biz.
Ha bir dakika. Bir dakika sen ne diyorsun? Ama diyorsun inanmazsan yanarsın. Ben razıyım. Yeter ki doğruyu bileyim.
Sonuç onu gösteriyor zaten hocam.
Peki, teşekkür ediyorum.
İnanılmaz ya. Kanka ben bu programı komple izledim. Bak gerçekten yarıldım ya.
Saçma ya.
Yarıldım ya. Büyük kopartıyor ya.
PPK rehabilitasyon merkezi gibi amına koyayım.
Gerçekten öyle ya. Gerçekten öyle. Celal Hoca büyük sabrediyor ama ya. <clears throat> İzleyin arkadaşlar, mutlaka izleyin.
Of, koptum ya.
Sky to Rise 26. yayın kutlu olsun, çok teşekkürler. Slosser 6 aydır yayınlar Ferit abi, seviliyorsunuz. Sikuş'a selamlar demiş. 6. yayın kutlu olsun Slosser. Scorpion. Bence BBL maçları önceyle karşılaştırılmamalı. Çünkü Muş farklı bir oynayış kattı. Bir de şu aklıma takıldı. Bahis reklamından sonra siz de CSGO kasa reklamı yapıyorsunuz. Sence bu doğru mu gerçekten merak ettim. Bahis reklamından sonra derken bahis reklamı ne? Şimdi şöyle, CSGO kasa siteleri şu an legal. Herhangi bir illegal olayları yok. Tamamen kanun, hukuk, her şeye nazaran. Ama ve lakin ben zaten hani bunun şeyini, reklamını vesaire yaparken, sitede oynarken